Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir şirketi bir bütün olarak size tanıtacağım. Ancak şirket tanıtımına geçmeden önce de de şirketle ilgili bilmemiz gereken bir tane, bir iki tane önemli nokta var. Onları belirtmekte fayda görüyorum. Her şeyden önce değerli dostlar, şirketimiz Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'dir. Bu şirket Borsa İstanbul'da Spain Spey dediğimiz kağıtlardan bir tanesidir. İhlas grubu, Işıklar grubu nasıl spekse bu kağıt da onlardan biridir. Dolayısıyla bu şirketi, bu şirkette yatırım yapacak olan bir yatırımcının her şeyden önce bu kağıdın bu özelliğini bilmesi lazım. İkincisi değerli dostlar, bu şirketi size tanıtmamın temel sebebi şuradaki son çeyreklerde getirmiş olduğu olumlu güzel bilançolardır. Dolayısıyla bu güzel bilançolar gelince de ben son dönemde bu şirketi biraz portföyüme ekledim. Bunu da bilmekte fayda var. Dolayısıyla öznel olabilirim. Ancak bu son çeyreklerde, son iki üç çeyrektir bilançoların geneline baktığımızda iyi bilanço getiren şirketlerimizden birinde katmerciler olduğunu düşünüyorum. Peki şirket pahalı mı ucuz mu, ona da bir bakalım. Ondan sonra şirketi bir bütün olarak tanıtacağım. Şirket geçen senenin aynı çeyreğine göre satışlarını, brüt karını, esas faaliyet karını, FAVÖK'unu ve net dönem karını artırmış. Şirket beş yüz yirmi yedi milyonluk satıştan yüz seksen yedi milyon FAVÖK, esas faaliyet karı iki yüz elli altı milyon olduğunu görüyoruz. Net dönem karı ise üç yüz elli milyon olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şirketin esas faaliyet karı, net dönem karı, yine brüt kar marjlarına baktığımızda ciddi anlamda yüksek diyebileceğimiz marjlarla şirket çalıştığını görüyoruz. Yani iyi bir bilanço getirdiği için biraz portföyüme aldım. İkincisi, şirketin varlıklarına baktığımızda kabaca on milyar civarı, öz kaynaklarına baktığımızda altı nokta üç milyar, şirketin piyasa değeri ise üç nokta altı milyar olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta elli yedidir. Net borç bölü FAVÖK ise iki nokta otuz üçtür. Şirketin kısa vadeli borç tarafına da baktığımızda yani cari oran ise değerli dostlar iki nokta doksan sekizdir. Dolayısıyla piyasa değeri üç buçuk milyar civarında olan bir şirketin altı nokta üç milyar öz kaynağının olması, on milyar civarı varlıklarının olması, yine iyi bir bilanço geçen sene göre daha iyi sonuçlar getirmiş olması, Yine marjlarının güçlü olması, çeyreksel bazda bir önceki çeyreğe göre hem satış hem net kar hem e, FAVÖK artmış olması açısından dikkatimi çekti. Yine değerli dostlar, bu şirketin piyasa çarpanlarına baktığımızda genel olarak piyasa tarafından hangi çarpanlarla fiyatlanıyor diye baktığımda örneğin arkadaşlar iki bin yirmi üçün başına kadar götürdüğümüzde bu şirket genel olarak ortalama bir nokta elli dokuz piyasa değeri bölü defter değeriyle fiyatlanırken güncel piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta elli yedidir. F K ortalama son iki buçuk üç yıldır yirmi beş F K ile fiyatlanırken şu anki F K'sı kabaca beş. Firma değeri bölü FAVÖK olarak da ortalama son iki buçuk üç yılda on dokuz nokta üç ile fiyatlanırken güncel firma değeri bölü FAVÖK dokuz nokta yirmi dörttür. Dolayısıyla arkadaşlar kısaca bu gelir tablosu ve bilanço tarafından söylemek istediğim şey şu. Şirket bana göre ucuzdur, iyi bilançolar getiriyor. Ancak spek olduğunu, dolayısıyla sahipli olduğunu, İhlaslar gibi, ışık grupları gibi bunların sahipli tahtalar olduğunu bilmekte fayda var. Dolayısıyla her ne kadar bilançoları iyi olsa da bu tahtaların sahipleri, spekleri istemediği sürece de bu kağıtlar gitmez. Borç tarafında da sıkıntı olduğunu ben düşünmüyorum. Yine değerli dostlar, yani düşünmüyorum derken hem net borç bölü FAVÖK oranı açısından hem de cari oran açısından makul çarpanlarda olduğunu görüyoruz. Yine bu şirket ikide bir bedeli sermaye artırımı yapan bir şirkettir. En son bu yılda bir bedeli sermaye artırımı yaptı ve kabaca bir milyar T L bedeliden gelecek olan bir para olacak. Peki şirketin toplam net borcu ne kadar? bir nokta iki milyardır. Dolayısıyla bedeliden gelen paradan dolayı şirketin net borçlarında bir azalma olabilir. Yine finansal borçlarına baktığımızda bir nokta dört milyardır. Dolayısıyla oradan bedeliden gelen para zaten borçların ödenmesi, işletme sermayenin güçlendirilmesinde, finansal borçların kapatılmasında kullanılacak. Dolayısıyla şirketin borçluk tarafı daha da iyi olacağını ben düşünüyorum. Tarihsel çarpanlar açısından da uygun olduğunu düşündüğüm için biz bir kısmını da portföyümde taşıyorum. Bunu dedikten sonra bu şirketi bir bütün olarak değerli dostlar bir size tanıtacağım. Ondan sonra videoyu bitirmeye çalışacağız. Şirketin kurumsal yatırımcı sunumu var. Bunu internet sayfasında gelen bütün arkadaşlar gelip bakabilir. Şirketin ana sayfasına gelirseniz şöyle de şirketi bir bütün olarak size göstereyim. Ana sayfadan bir görün şirketi en azından internet ana sayfasında. Şu an ekranda gördüğünüz değerli dostlar şirketin bir araçüstü ekipman alanında faaliyet gösterdiğini görüyoruz. İkincisi de değerli dostlar savunma sanayinde özellikle son yıllarda, son dönemlerde yatırımları olduğunu görüyoruz. Ancak değerli dostlar bu şirketimizi e, Yatırımcı sunumundan, kurumsal sunumdan, bir de iki bin yirmi beşin birinci çeyreğine ait faaliyet raporunu da size tanıtacağım. Ekranda gördüğünüz gibi şirketin çeşitli görseller ekrana koyduğunu görüyoruz. Burada görselde gördüğünüz gibi hem toplumsal olaylarda müdahalede kullanılan güvenlik araçları var. Hem çeşitli zırhlı araçlar var. Yine lojistik destekli araçlar var. Zırhlı iş makineleri var. İnsansız araç, araçlarıyla ilgili e, hizmetler veren araçlar üretiyor. Dolayısıyla şirketimiz aslında özellikle son yıllardaki yatırımlarla, yatırımlarıyla birlikte her ne kadar kuruluşu araçüstü ekipman işleriyle ilgili olsa da savunma sanayine daha ağırlık verdiğini görüyoruz. Şirketi şöyle kurumsal e, yatırımcılar sunumundan tanıtırsa, tanıtırsak değerli dostlar, şirket bin dokuz yüz seksen beş yılında araçüstü ekipmanlar amacıyla faaliyet göstermeye başlamıştır. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk ihracatını yapıyor. Bu şekilde şirketle ilgili ayrıntılı bir şekilde tarihsel kronolojik gelişmelerden bilgi veriliyor. Ancak bu bilgilerde sizi boğmak istemiyorum. Önemli olan kısımlara değineceğim. Dedik ya, bu şirket araçüstü ekipmanlarla yola çıkıyor. Ancak özellikle iki bin on yılında değerli dostlar şirketimizin e, toplumsal olaylarda kullanılan tomaları üretime başladığını, yani savunma sektörüne giriş yaptığını görüyoruz. Yine şirketin iki bin on yılında halka açıldığını görüyoruz. Şirket iki bin on yılında yirmi iki bin metrekare kapalı bir alanda faaliyet gösterdiğini görüyoruz iki bin on yılında ve bu şekilde şirkette meydana gelen zamanla gelişimler, yatırımlarla birlikte özellikle iki bin on beş yılında yine toplumsal olaylarda kullanılan zırhlı araçların yanında bir de dört çarpı dört zırhlı personel taşıyıcı Kehan adında bir e, e, savunma sanayinde kullanılan bir araç geliştirdiklerini görüyoruz. Yine savunma sanayiyle ilgili zırhlı damperler, zırhlı su tankerleri, zırhlı bilmem neler ve benzeri çeşitli arkadaşlar e, savunma sektörüne ait araçlar üretmeye başladığını, işte bu sektörle ilgili zırhlı ambulanslar ürettiğini, bunlarla ilgili izinlerin Savunma Bakanlığı'ndan aldığını görüyoruz. Yine değerli dostlar şurada iki bin on yedi yılında dört çarpı dört, altı çarpı altı, sekiz çarpı sekiz tekerlekli zırhlı personel taşıyıcı araçlarla ilgili e, üretim izninin belgesini de aldıklarını görüyoruz. Yani net bir şekilde bu şirket araçüstü ekipmanlardan savunma sektörüne e, yatırımlar yaptığını, o sektöre, savunma sektörüne yöneldiğini görüyoruz. Yine iki bin on sekiz yılında seri üretime başladığını görüyoruz. Kıraç adında dört çarpı dört olay yeri inceleme aracı şu görselde gördüğünüz gibi seri üretime iki bin on sekiz yılında başladıklarını e, görmüş olduk. Böyle önemli olan kısımların altını çizdim. Yine iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde şirket diyor ki yetmiş beş ülkede yetmiş beşin üzerinde ülkeye ihracat yaptıklarını, yine yeni nesil dört çarpı dört zırhlı personel taşıyıcı ve dört çarpı dört Hızır mayına karşı korumalı bir aracı Birleşmiş Milletler'e teslim ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla şirketin ihracat tarafı da var. Yine şirket savunma sektöründe kullanılan çeşitli araçlar var. Örneğin tank taşıyıcı ve kurtarıcı treyler var. Askeri uçak, yakıt ihmal araçları ürettiğini görüyoruz. Yine şirketle ilgili kaplara baktığımızda Savunma, Milli Savunma Bakanlığı'ndan çeşitli ihaleler de aldığını göreceğiz. Bu şirket arkadaşlar üretim yerleri İzmir Fabrikası bir, İzmir Fabrikası iki var ve iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde toplamda daha önce yirmi bindi iki bin on yılında. Tabii ki bu uzun bir süredir ancak iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde otuz bir bin beş yüz metrekarelik bir kapalı, kapalı alan üzerinde şirketin üretime başladığını görüyoruz. Yine değerli dostlar şirketin Ankara'da da yatırımları var. Savunma sanayine yönelik üretim ve Ar-Ge merkezi olmak üzere Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde yapımı dört etaptan oluşan otuz iki bin iki yüz metrekarelik yeni üretim tesislerinin inşaatı tamamlandı diyor. Bu e, buradaki yatırımlar arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi toplamda otuz iki bin iki yüz metrekarelik bir alandır. Bu yatırımların tamamı iki bin yirmi yılında bittiğini görüyoruz. Yine şirket aslında faaliyet konusu e, e, yan sanayi, daha doğrusu evet yan sanayi veya sanayinin yan ürünleri olarak diyebileceğimiz sektörde faaliyet gösteriyor. E, şirketin çeşitli ulusal ve uluslararası büyük şirketlerle iş yaptıklarını, dünya devlerle işbirlikleri yaptıklarını ekranda bize sunmuşlar. Bu şirketi bir bütün olarak tanıtan kurumsal sunumudur. Biraz eskidir ancak şirketi tanımak açısından dedim size, dedim size göstereyim. Ondan sonra daha yakın tarihli faaliyet ve faaliyet raporlarına bakacağız. Şirketin ürün yelpazesi ekranda gördüğünüz gibi çeşitli savunma sektörüne hizmet gösteren araçların fotoğraflarını burada bize sunmuşlar. Daha da aşağı doğru geldiğimizde özellikle araçüstü ekipman araçlarının şey araçlarının da olduğunu değerli dostlar göreceksiniz.
Şöyle aşağı doğru geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli alanlarda kullanılmak üzere araçüstü ekipmanlar geliştiriyorlar. İşte burada çöp arabaları var, yangın söndürme araçları var, çeşitli kurtarma araçları var, tankerler var. Bunların, bu iş makinelerinin üzerindeki ekipmanları da genel olarak ürettiklerini görüyoruz. Böyle görsellerde gördüğünüz gibi şirketin faaliyet konuları net bir şekilde, görsel bir şekilde bize sunmuşlar. Buna baktıktan sonra şirketin iki bin yirmi dörtün dördüncü çeyreğine ait yıllık faaliyet raporunda da şirketle ilgili bize lazım olan bilgileri ise sunacağım. Şirketin payları imtiyazlı paylara sahiptir. Dolayısıyla şirketin halka açıklığı da yüksektir. yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksen civarı olduğunu bilmekte fayda var. Ancak şirketin getirmiş olduğu e, bilançolar açısından dikkatimi çekti. Şirketin üretim ve satış bazlı kısmına baktığımızda bakın değerli dostlar, toplamdan size göstereyim. Şirket iki bin yirmi üç yılında altı yüz yetmiş üç adet araç satarken iki bin yirmi dört yılında yedi yüz otuz dokuz adete çıktığını görüyoruz. Özellikle şurada değerli dostlar, e, savunma sanayi sektöründe toplumsal olaylara müdahale, bomba imha aracı ve Hızır adındaki araçlar, bir de Kehan dediğimiz bir araçları var. Bunların tamamı savunma sektörüne yönelik araçlardır. Özellikle değerli dostlar iki bin yirmi dört yılında savunma sektörüne daha fazla araç verdiklerini görüyoruz. Örneğin değerli dostlar, ağırlıklı olarak araç üstü ekipman kısmında, faaliyet kısmında ise çöp ekipmanı, hidrolik sıkıştırmalı çöp aracı üç yüz doksan yedi tane sattıklarını görüyoruz. Geçen sene iki yüz yirmi dörtmüş, yani iki bin yirmi üçte yine akaryakıt tankeri ekipmanı ile ilgili satışları fazla var. Dikkat çeken su tankeri ekipmanları ile ilgili ciddi satışları oluyor. Yol süpürme ekipmanı ile ilgili ciddi satışları olmuş. Ancak burada özellikle savunma sektörü ile ilgili çeşitli araçların satışındaki artış da dikkatimi çekti sizinle. Ee, daha doğrusu bunlar üretimdir ancak satış kısmı da öyledir. Bakın satış kısmına baktığımızda bomba imha aracıyla ilgili iki bin yirmi dört yılında yüz elli iki tane satmışlar. iki bin yirmi üçte bu hiç yok. <coughs> Yine Hızır adındaki araç geçen seneye paralel. Kaan adındaki zırhlı araç ise geçen sene on iken bu yıl dokuzdur. Dolayısıyla şurada özellikle savunma sektörüne yönelik adetlerde bir kıpırdama var. Dolayısıyla bu da önemlidir. Şirket yedi yüz on altı adet geçen sene satış yapmış. Geçen sene derken iki bin yirmi dörtü kastediyoruz. Bu iki bin yirmi dört faaliyet raporunda arkadaşlar şirketin burada araç üstü ekipman sektörü, otomotiv yan sanayinin alt sektörü olarak, yani şirketimizin faaliyet konusu otomotiv yan sanayi sektörü olarak görünüyor. Ancak şirket bir noktada da savunma sektöründe de faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Şirketin iki bin yirmi dörtün dördüncü çeyreği itibariyle iki yüz yirmi üç tane çalışanı olduğunu görüyoruz. Ancak şirketin iki bin yirmi beşin birinci çeyreğine ait faaliyet raporuna en ön güncele geldiğim zaman ise değerli dostlar, biraz önce verdiğim benzer bilgilere paralel olarak şurada farklı bir şey var. Onu size göstereyim. Personel sayısında bir artış var. Yine satışlar geçen sene göre, geçen sene aynı çeyreğine göre ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Bunun dışında şirketin borçluk tarafında sıkıntılar olmadığını görüyoruz. Biraz önce söylemiştik. Şirketin yurt içi ve yurt dışı üretim ve satış rakamları istatistiksel olarak otomotiv yan sanayi olarak gösteriliyor. Bunu biraz önce söyledik. Şirketin iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde ise iki yüz yetmiş dokuz çalışanı olduğunu görüyoruz. Yani iki bin, yani son üç ayda şirkette ellinin üzerinde personelde bir artış var. Dolayısıyla bu da işlerin iyi olduğunun bir işareti olarak e, okunabilir. Dolayısıyla bu şirket hep otomotiv yan sanayi hem de savunma sektöründe faaliyet gösteriyor. Ancak değerli dostlar, bu şirketle ilgili e, son dönemlerin K A P haberlerine de baktım. Yani son dönemleri derken aslında çok uzun bir dönem. Onu size göstereyim. Şurada K A P haberlerinden şirketle ilgili son bir yıllık K A P haberlerine baktığımızda dikkat çeken temel haberler arkadaşlar şuradan size göstereyim. Hatta seçeyim. Şuradan seçimimizi yapalım. Tüm bildirimler diyeyim. iki yüz elli tane bildirimi getirsin. Filtrelesin. Bu şirketin Ankara'daki yatırımları var arkadaşlar. Bir önce yatırımcı sunumunda gördük. bir, iki, üç, dört Ankara Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım var. Ancak şirketin buradaki maddi duran varlık satımı var. iki bin yirmi dörtün altıncı ayın dördünde bakın size göstereyim. Şirketle ilgili gelişmeler nelerdir? Onları bir bütün olarak görelim. Şirket diyor ki toplam satış bedeli yüz yetmiş beş milyondur. Peki neyi satıyorlar? Satışa konu olan maddi duran varlık, arsa ve fabrika binası Ankara Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde on altı bin altı yüz yirmi metrekarelik arazi üzerindeki fabrikayı e, satıyorlar. Peki bu fabrikayı niye satıyorlar değerli dostlar? Diyorlar ki orta vadeli yeşil fabrika dönüşüm ve üretim verimliliğinin artırılmasıyla ilgili burada şirketi, yani faal olmayan, faal durumda olmayan şirketlerini yüz yetmiş beş milyona sattıklarını görüyoruz. Dolayısıyla Bu satışın temel gerekçesinin de şirketin orta vadeli yeşil fabrika dönüşüm hedeflerimizin gerçekleştirilmesi ve üretim veriminin artırılması amacıyla toplamda yüz yetmiş beş milyon bedelle nakde ilişkin e, olmayan üç kişiye satılmasına ve tapu devri işlemlerle ilgili işte genel kurul başkanı veya şirketin patronu yetkilendirilmiştir diyor. Bu kap haberi önemlidir. Yani şirket ileride e, tekrardan e, daha verimli olan e, bir şirket e, haberi veya bir yatırım haberi gelebilir. Bunun dışında dikkatimi çeken e, temel noktalardan biri de özellikle son dönemlerde şirketin e, Bank of Amerika'nın hisselerinin alım satımlarının ciddi anlamda olduğunu görüyoruz. Bu hisse alım satımları arkadaşlar bir almışlar, bir satmışlar, bir almışlar, bir satmışlar. Ancak günün sonunda Bank of America'nın payının yüzde beşten yüzde iki nokta yetmiş beşlere de düştüğünü görüyoruz. Peki bu hisseleri kimler almış? İşte onlar da bence önemlidir. Hatta şuradan e, göstereyim size. Nerede değerli dostlar? Pay alım satımıyla ilgili. Yani mümkün olduğunca şirketle ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye çalışıyorum ki dikkate alacak olan arkadaşlar şirketi bir bütün olarak tanısın, ne olduğunu bilsinler diye. Şurada bir kap haberi açabilsek. Evet, dediğim gibi arkadaşlar Bank of America hisseleri var bu şirketin paylarında, onları bir alıp satıyorlar. Hatta şuradan göstereyim size. Şirket örneğin burada diyor ki on beş sıfır dört iki bin yirmi beş tarihinde ortaklığımızın yüzde yüz oranında kontrolünde olan sahip olduğumuz iştirakımız Merrill Lynch'ın International tarafından katmerciler araçüstü ekipman sanayi ve ticaret paylarıyla ilgili olarak sıfır nokta kırk yedi ve sıfır nokta sıfır pardon arkadaşlar sıfır nokta kırk yedi ile bir nokta elli bir T L fiyat aralığından sekiz buçuk milyon toplam hisse alımı ve elli yedi elli sekiz milyon hisse satımı olmuş ve bunun sonucunda da bu e, Bank of America'nın payları yüzde beşten yüzde iki nokta yetmiş bire gelmiş. Ancak bunun dışında bu son dönemlerde takaslara da baktığımızda Bank of America'nın tekrardan Hisseler aldığını görüyoruz. Çünkü yakından dedim ya bu şirketi takip almışım. Bakın değerli dostlar, şu aşağı tarafa geldiğimizde geçen günde galiba Bank, Bank of America'nın haftalıkta yirmi bir, günlükte bir buçuk milyon lot aldığını görüyoruz. Tacirlerin de genel olarak buradan hisse aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu kağıtla ilgili hani takas kısmına baktığımızda Bank of America yine alma geçtiğini görüyoruz. Ancak daha önce de bu kağıttan alım satımlar yaptığını görüyoruz. Şirketimizin teknik grafiğine baktığımızda ise geçenlerde şirket arkadaşlar yirmi milyon dolarlık bir sipariş aldı. Dolayısıyla kağıt bir altmışlardan bir seksen beşlere kadar gitti. Ondan sonra endeksle birlikte tekrardan aşağı doğru geldi. Şu an ekranda gördüğünüz grafik katmercilerin haftalık grafiğidir. Haftalıkta da desteğimiz, ilk desteğimiz bir nokta altmış dört, ondan sonra bir nokta altmış iki olduğunu görüyoruz. Yine haftalıktaki grafiğe baktığımızda şirketimizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçteki fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Bakın iki bin yirmi üçün Ağustos ayında bile bu kağıt buralardaymış. Dolayısıyla şirket neredeyse iki yıldır aynı yerde fiyatlandığını görüyoruz. Ancak son dönemdeki bu bilançolar yine değerli dostlar şirketin almış olduğu iş ilişkileri de açıkçası dikkatimi çekiyor. Onu da size gösterip videoyu bitireceğim. Şuradan Katmer diye gireyim. Değerli dostlar, zaten videonun başında da dedim bu şirket bir spek şirkettir. Ancak şöyle bir şey de var. Bu son dönemlerde kurumsal olan şirketlerin de ne durumda olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bakın arkadaşlar, şirketin iş ilişkileri, yeni iş ilişkilerine yirmi üç Mayıs'ta yirmi milyon dolarlık, on yedi Şubat'ta dört nokta sekiz milyon dolarlık, iki Ocak'ta ise yedi nokta bir milyon euroluk iş aldığını görüyoruz. Dolayısıyla şirket iki bin yirmi dört yılında toplamda bir milyar dört yüz yetmiş dört milyon ciro yaparken iki bin yirmi beşin ilk beş ayında, ilk altı ayında bir nokta üç milyarlık iş ilişkilerini de aldığını görüyoruz. Yine şirketin kap haberlerinden vardı değerli dostlar. iki bin yirmi beş yılındaki iş artışıyla ilgili o fabrika yenileme biraz da onunla ilgilidir. Hani iki bin yirmi beşte işler daha iyi olabilir açıkçası. Ha, spek olmasa bu şirket çok daha beni heyecanlandırır. Ancak spek olduğu için ne zaman gider, ne yaparlar onu kestirmek gerçekten de zordur. Şuradan şöyle bir şey daha vardı. Şirketin geleceğe yönelik beklentileriyle ilgili iki bin yirmi beşin Birinci çeyreğe ait faaliyet raporundaydı yanılmıyorsam, şirketin vizyonuyla ilgili genel olarak savunma sektörüne yoğunlaşmak, yine e, Afrika ülkelerinde özellikle araçüstü ekipman ve çöp e, arabalarıyla ilgili e, o noktaya yoğunlaşmak istediklerini de belirtmişlerdi. Hangisindeydi açıkçası ben e, şu an unuttum. Ancak bir tane faaliyet raporunda geleceğe yönelik beklentilerinde böyle bir şey vardı. Altını da çizmiştim. Bakayım buralardaysa sizinle paylaşmak istedim açıkçası. E, şurası olabilir. Evet, şirketin stratejik prensipleri açısından savunma sanayinde yoğunlaşma, Afrika, Afrika ve Orta Doğu itfaiye ve çöp kamyonu pazarında hakim konumda olmak için dünyada araç üstü ekipman sektöründe daha bilinir bir şirket haline gelmek istediklerini söylemişler. Videomuz burada bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.